Kuma dizisinin on birinci bölüm birinci fragmanı, izleyicileri derin duygusal çatışmalar ve beklenmedik gelişmelerle karşılıyor. Fragman, karakterlerin içsel dünyalarını ve aralarındaki karmaşık ilişkileri gözler önüne seriyor. Ceylan'ın içsel mücadelesi. Fragmanın başında, Ceylan'ın yaşadığı içsel çatışmalar dikkat çekiyor. Karan'a olan duyguları ve yaşadığı hayal kırıklıkları, onun ruh halini derinden etkiliyor. Ceylan'ın gözlerindeki hüzün ve kararsızlık, izleyicilere onun yaşadığı duygusal fırtınayı hissettiriyor. Karan'ın ikilemi. Karan, bir yandan Ceylan'a olan bağlılığını sürdürürken, diğer yandan geçmişin gölgeleriyle mücadele ediyor. Fragmanda, Karan'ın yüzündeki kararsızlık ve suçluluk duygusu, onun içsel ikilemini yansıtıyor. Bu durum, izleyicilere Karan'ın alacağı kararların dizinin gidişatını nasıl etkileyeceği konusunda ipuçları veriyor. Yan karakterlerin rolü. Fragmanda, yan karakterlerin de hikayeye olan katkıları göz ardı edilemez. Özellikle Karan'ın ailesi ve çevresindeki kişiler, onun kararlarını ve duygusal durumunu etkileyen önemli unsurlar olarak öne çıkıyor. Bu karakterlerin tutumları, ana hikayenin derinleşmesine katkı sağlıyor. Görsel ve müzikal unsurlar. Fragmanın görsel anlatımı, karakterlerin duygusal durumlarını yansıtan sahnelerle destekleniyor. Kullanılan müzikler, sahnelerin duygusal yoğunluğunu artırarak izleyiciyi hikayeye daha da bağlıyor. Beklentiler ve tahminler. Fragman, izleyicilerde birçok soru işareti bırakıyor. Ceylan ve Karan'ın ilişkisi nasıl bir yöne evrilecek? Karan, geçmişiyle yüzleşip doğru kararları alabilecek mi? Bu sorular, dizinin on birinci bölümünde yanıt bulacak gibi görünüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki bölümün analizinde görüşmek üzere.